Merhabalar, İsrail Başbakanlık Basın Ofisi'nden yapılan yazılı açıklamada Trump'ın Netanyahu'yu Beyaz Saray'a davet ettiği ifade edildi ve Trump ile Netanyahu'nun dört Şubat'ta Beyaz Saray'da görüşeceği aktarıldı. İsrail açıklamasında ayrıca Trump'ın başkanlık koltuğuna ikinci kez oturmasının ardından Beyaz Saray'a davet ettiği ilk yabancı liderin Netanyahu olduğu detayına yer verdi. Şimdi İsrail Başbakanlık Basın Ofisi'nin bu açıklamasından önce de A B D Başkanı Donald Trump'ın Suriye'deki A B D askerlerini çekme niyetinde olduğunu İsrail'e bildirdiği öne sürülüyor ve bu iddia İsrail'in devlet televizyonundan geldi. İsrail Devlet Televizyonu KAN'da yer alan haberde Beyaz Saray'dan adı açıklanmayan üst düzey yetkililerin Suriye'deki A B D askerlerinin durumuna ilişkin Tel Aviv'e mesaj ilettiği belirtildi ve haberde Trump'ın Suriye'deki A B D askerlerini geri çekme niyetinde olduğu mesajının İsrail yönetimine bildirildiği ileri sürüldü ve A B D Başkanı'nın Suriye'deki askerlerini geri çekme ihtimalinin İsrail'de endişe ve kaygıya yol açtığı ifade edilen haberde ayrıca A B D askerlerinin geri çekilmesinin Y P G'yi de etkileyeceği aktarılıyor. Ve haberde A B D güçlerinin Suriye'den çekilmesinin Tel Aviv'de büyük endişe yaratacağı ifade edilerek bu hareketin Suriye'deki Kürtleri de etkilemesi bekleniyor değerlendirmesi yapılıyor. Şimdi İsrail Devlet Televizyonu'nun bu haberine, bu iddiasına ilişkin İsrail yönetiminden henüz bir açıklama yapılmadı. A B D'den de bir açıklama yok ama ben bu haberi gece saatlerinde ilk gördüğümde açıkçası pek de inanamadım. En azından benim görüşüm bu şekilde diyebilirim ve ayrıca gün ortası programından aktarabileceğim önemli detaylardan biri de, daha doğrusu önemli gelişmelerden biri de Ahmet Türk'le ilgili bir haber. Ahmet Türk'ün yeğeni Hüseyin Reber Türk, Mersin'de uğradığı silahlı saldırıda hayatını kaybetti. Mezopotamya Haber Ajansı'nda yer alan habere göre yirmi dokuz yaşındaki Hüseyin Reber Türk dün Mersin'in Akdeniz ilçesine Karaduvar mahallesine bağlı serbest bölge Köprülü kavşağında silahlı saldırıya uğradı. Hüseyin Reber Türk saldırıda hayatını kaybederken saldırıda bir kişi de yaralandı ve yaralanan kişinin kaldırıldığı hastanede tedavisi sürüyor deniliyor. Ve Hüseyin Reber Türk'ün cenazesinin Mardin'de toprağa verileceği de öğrenildi. Ayrıca Ahmet Türk'ün yeğeni Hüseyin Reber Türk'ün silahlı saldırıda öldürülmesine karıştığı iddia edilen altı kişi de şu anda gözaltında. Ve İmralı'daki görüşmeler, dünden beri gündemi kasıp kavuran bir haber var. Sözcü'den Veli Toprak'ın haberi. Şimdi bu haberde ne deniliyordu? Çok kısa birkaç cümleyle aktaracağım.
Veli Toprak Sözcü T V'de yayımlanan ve kaynağını belirtmediği haberinde Öcalan'ın bir devlet kurumuyla görüşmelerinde devletime son bir hizmetimi yapmak istiyorum dediğini ve Suriye'nin kuzeyindeki, yani oradaki Kürtleri hedef alacağını, silah bırakma çağrısına uymayanları hain ilan edeceğini iddia etmiş ve Kürtlerin Turi-, e, Kürtlerin Türkiye'deki kazanımlarını yeterli gördüğünü düşündüğünü ve benzeri şeyleri söylediğini ileri sürmüştü Sözcü T V'den Veli Toprak. Şimdi bu habere ilişkin Pervin Buldan böyle sert bir dille, e, yani yalanladı. Şimdi Pervin Buldan bu haberde geçen bütün iddialar, söylenenler hiçbiri doğru değil. Habercilik ilkelerini bile ayaklar altına aldınız. Bu kadar hayati bir meselede bile böylesi yalan ve yanlış bilgi vermek işin ciddiyetine uygun değil. Kısacası külliyen yalan bir haber dedi. Yani şey diyor Veli Toprak, Öcalan demiş ki tamam bu kadar yeter, işte ben kazanımlarımı elde ettim, silah bırakma çağrısını hemen yapacağım, işte uymayanlar da haindir, Kuzeydoğu Suriye'de hedef alacağım gibi gibi gibi. Sözcü T V'nin iddiası bu şekilde. Pervin Buldan da diyor ki külliyen yalan, tek bir kelimesi bile doğru değil bu haberin diyor. Şimdi DEM Parti'nin Siirt Belediyesi'ne de bu sabah saatlerinde kayyum atandı. Siirt Belediye Eş Başkanı Sofya Alagaş'a dün yargılandığı e, davada altı yıl üç ay hapis cezası verildi. Bu hapis cezasının ardından İçişleri Bakanlığı bugün belediyeye kayyum atandığını açıkladı. Ve otuz bir Mart'tan bu yana kayyum atanan DEM Partili belediye sayısı sekiz oldu diyebilirim. Ayrıca DEM Parti'nin belediye, Siirt Belediye Eş Başkanı Sofya Alagaş da bir açıklama yaptı. Dün de verilen kararın siyasi olduğunu ve kayyum atamak için cezanın verildiğini söyledik. Hepimiz dile getirdik. Çünkü bu bir kayyum hazırlığıydı ve nihayetinde yirmi dört saat geçmeden kayyum atandı. Henüz yirmi dört saat geçmeden o kadar hazırlık yapmışlar ki dün itibariyle o mahkeme devam ederken zaten bitirmişlerdi. Geldiğimizde belediyenin etrafının sarılı olması bu kararın verildiğini gösterdi. Ama bu sabah itibariyle kararı bize tebliğ ettiler, bildirdiler. Şu anda dünyayı kandırıyorlar, kendilerini kandırıyorlar, halkları kandırıyorlar. Sen kayyum atayacaksan, atama yapacaksan niçin seçim yapıyorsun? Halkın beyan ettiğini, halkın iradesini beğenmeyeceksen niçin seçime gidiyorsun diye o da tepkisini dile getiriyor ve sözlerinin devamında bu bir irade gaspıdır.
İrade hırsızlığıdır. Burada bütün oyunlara rağmen yedi sekiz bin kaçak seçmen getirmelerine rağmen burada halk iradesini beyan etti. Ona rağmen tercih etmedi. Bu iktidarın adayını tercih etmedi. Ancak tercih etmedi ve irade beyan etti. Bizleri tercih etti. Halkın olmasını e, istedi. Halk bizim olmamızı istedi. İktidarın olmasını istemedi diyor. Ve belediyenin etrafı sarıldı. Bariyerler ve çevik kuvvetle etraf sarıldı. Az önce gaspçı işte kayyum geldi, belediyeye giriş yaptı. Hiç utanmadan, aymazlık göstermeden böyle hiçbir şey olmamış gibi belediyeye girdi. Biz de şu an belediyenin önündeyiz. Açıklama yapacağız. Ayrıca bu sürece itiraz edeceğiz. Hem mahkemede verilen karara hem de kayyum atanmasına itirazlarımız olacak. Biz de hukuka, bu, bu ülkedeki adalete inanmıyoruz. Gerçekten inanmıyoruz. Bitti, bitmiş yani. Adalet sadece iktidarın kendisine var. Hukuk onlara işliyor ama varsa küçücük bir elini tutabileceğimiz bir durum. Bütün bunları da değerlendireceğiz. Biz de itirazımızı yapacağız her türlü. Anayasadır, e, yereldeki mahkemedir, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'dir. Ne kadar sürerse sürsün bunu bütün haklarımızı biz de değerlendireceğiz diyor yapmış olduğu açıklamada. Ayrıca bir tane video vardı ya, sosyal medyayı aktif kullanıyorsanız mutlaka göreceksiniz şu video. Sesini açamıyorum. Altta müzik var telif nedeniyle. Ayrıca zaten o küfürleri de duymak e, hoş değil. Şimdi oradan tırla mı, kamyonla mı geçen bir vatandaş. E hani Kürtleri öldürüyorlar, işte dirimiz, hakkımız falan diye böyle millete aşağılıyor Batman halkını. Ve en sonunda, en sonunda da videonun sonunda da küfür ediyor. Şimdi Batman Emniyeti bir açıklama yapmış. Bu şahıslar, ya bu şahıs ve yanındaki şahıs e, tespit edildi diye. Halkı kin ve nefrete sürükleme suçundan da işlem yapıldı diye emniyetinde bir açıklaması var. Bu detayı da son kez gün ortası programından aktarmak istedim. Elbette ki gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gelişmelerden de haberdar olmak için lütfen beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.